Biz Bize Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir örnek sunumu yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bugünkü örneğimiz bu. Yapımı çok kolay, çok güzel, çok amaçlı kullanabileceğiniz bir örnek. Zincirlerimizi çekiyoruz. Bu model kalın, ince, lif ipliği hepsiyle güzel duran bir model. Hemen başlayalım. Şöyle zincirlerimi çektim. Trabzanımı yapacağım. Bu sırayı tamamen ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Eminim bu modeli gören herkes yapmak isteyecektir. Bu şekilde ikili trabzanlarla zincirlerimizi sonuna kadar gidelim. Zincir sonuna kadar trabzanlarımı yaptım. Şimdi dönüyorum. Bir, iki zincir çektim. Hemen dibine battım. Yan yana zincirle birlikte sayarsak dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk, üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir, bir tane atlayıp üç tane. Evet, sıra sonuna kadar yine bir zincir, bir boşluk, üç tane ikili trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Tamamlayalım. Bu şekilde. İkinci sıramı bu şekilde bir zincir, üç trabzan yaparak geldim. Şimdi dönerken bir, iki zincir, tekrar yanındaki trabzanı, bu kenarlarımız bu şekilde sabit trabzan olarak gidebilir. Bir zincir, tekrar trabzanımı alttaki trabzanların üzerinden aynı şekilde üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi fıstık dolgularımızı yapıyoruz burada. Buraya dikkat edelim. İpimi üzerine alıyorum. Bir alt sıradaki boşluktan girip ipimi çekiyorum. Bir, Tekrar boşluğa giriyorum. iki, üç, dört. Şimdi bu ipim kalın olduğu için fıstığımı dörtlü yapıyorum. Bir şuradan çektim. İkincisi de kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi alttaki üç trabzanımı tekrar üzerinden ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Modelimiz çok güzel, kolay bir model. üç tane yaptım. Şimdi hafif ipimi bol bıraktım. Bir alt sıradaki boşluktan yine giriyorum. bir, iki, üç ve dört. Aldım tamamını. İkili ilmek kalacak şekilde ve daha sonra ikisini aldım, bir zincir. Şimdi bir alt sıradaki üç tane trabzanın üzerinden trabzan olarak devam ediyorum. İkili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Devam ediyorum. Üzerine aldım. Bir alt sıradan çapraz olacak şekilde çekiyorum. Trabzan boyutuna getirdim ipimi. bir, iki, üç ve dört. Topluyorum. iki ilmek kalacak şekilde daha sonra iki ilmeği alıyorum. Bir zincir. Ve alt sıradaki üçlü trabzanın üzerinden yine trabzanlarımı ikili çekim olarak yapıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Son üçlüyü yaptım. Tekrar bakın bir alt sıranın çaprazındaki boşluktan giriyorum. Bir, şu trabzan boyutuna getiriyorum. Bir, iki, üç ve dört. Aldım. Kapattım. Bir zincir. Şimdi kenar trabzanlarım dikey olarak sabit gidecek.
Evet, kenar trabzanları dörtlü yapalım. Diğer uç kısmında benim şu uç kısmı üçlü oldu ama kenarları biz dörtlü, ikili, üçlü sabit götürebiliriz. Şimdi bir, iki zincir çektim. Tekrar sabit trabzanlarımdan bir zinciri trabzan sayıyoruz. iki, üç ve dört. Bu dolgu sıramızdan önceki üçlü sıramızı tekrar yerleştiriyorum. Bir zincir, bir alt sıradaki üç tane trabzanın üzerinden tekrar üçlü trabzanları yan yana yapıyoruz. Bir zincir, üçlü trabzan, yan yana üç tane trabzan. Trabzanlarımı ikili çekiyorum. Bir zincir, tekrar üç tane trabzan. Şimdi dönüşte yine dolgu modelimi fıstıklar yaparak devam ediyorum. Tekrar bir zincir, bir. Bu sabit trabzanlarımız kenardan bu şekilde gidecek. bir, iki. Eğer iki zincir size kısa geliyorsa bunu üç yapabilirsiniz. Hemen yanına battım. İki tane sabit üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir. Yine alt üç tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada fıstıklarımı tekrar ediyorum. Üzerine aldım. Bir alt sıradaki boşluktan çapraz olacak şekilde trabzan boyutunda çektim ipimi. bir, iki, üç ve dört. Şimdi ipimi çekiyorum, topluyorum. iki ilmek kalacak şekilde topladım ve çektim. Bir zincir. Şimdi üç tane yan yana olan trabzanımın üzerinden tekrar ikili trabzanlarımı devam ediyorum.
Tekrar bir alt sıradan çapraz olacak şekilde ipimi aldım. Fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Trabzanın boyuna gelecek şekilde fıstıklarımı o boyda çekiyorum. Aldım. iki ilmek olacak şekilde bıraktım ve topladım. Bir zincir. Tekrar trabzanlarıma devam ediyorum. Çok şık, çok güzel, çok amaçlı kullanabileceğiniz bir model, örnek. Şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen yapabilirsiniz. Çok da çabuk ilerliyor. Yani bir günde bir kaşkol şapka bitebilir diye düşünüyorum. Örneğimiz bu arkadaşlar. Çok kolay, çabuk ilerleyen bir örnek. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Değişik güzel örneklerde tekrar birlikte olmak ümidiyle. Şimdilik hoşça kalınız.